Şimdi bize genel olarak çok sık sorulan sorulardan bir tanesine ben geçmek istiyorum. Tekrar soruldu. Bize hep diyorlar ki hep de demokrasiden, özgürlükten bahsediyorsunuz. Fakat aynı zamanda da Kur'an'a uyduğunuzdan bahsediyorsunuz. O zaman bu Kuran'da olan bir şey mi? Yani demokrasi ve özgürlük Kuran'da olan bir şey mi diye soruyorlar.
Tabii bu soruyu sormalarının sebeplerinden bir tanesi de şu an dünyada uygulanan İslam adı altında gösterilen bazı tabii ki eylemler.
Elbette. Evet.
O da onları tabii bu soruyu sormaya yöneltiyor.
Tabii. E, elbette e, demokrasi ve özgürlük Kur'an'dadır. Ve gerçek demokrasi ve özgürlük Kur'an'dadır. Kur'an'daki gerçek demokrasi ve özgürlük şu anda hiçbir dünyanın hiçbir ülkesinde uygulanmıyor. Niye insanlar ve ülkeler Kur'an'a tabi bir anlayışı geliştirmediler? Bakın şimdi biraz önce senin söylediğin gibi bundan şüphe duymaları kardeşlerimizin bağnaz anlayışın din gibi sunulmasından kaynaklanıyor. Ve bağnaz anlayışta ne vardır? Yani bağnazlığın eşittir açıklaması şudur.
Evet.
Benim dinime dön ya da öl.
Evet.
Budur sadece. Şimdi e, böyle bir anlayışı İslam zanneden toplumlar şaşırıyorlar. Biz diyoruz ki demokrasi demokrasidir Kur'an'ın özü ve özgürlüklerdir. O zaman da gördükleri model bu olmadığı için şaşırıyorlar. Halbuki şunu unutmayalım, biz burada çok defa anlattık, çok defa yayınlarımızda anlattık, hocamız yıllardır anlatıyor. Bağnazlık İslam dinini temsil etmemektedir. Bağnazlık bir hurafe dinini temsil ediyor. Kur'an'daki din başkadır. Kur'an'daki din son derece güzel, aydınlık, yani e, bir insanın güzelliklerin her türlüsünü en derin şekilde görebileceği, barış içinde, sevgi içinde harika bir dindir. Yani muhteşem bir dindir. Allah yaratır. Allah sevgi üzerine yaratmıştır bütün kainatı. E, dolayısıyla onun yarattığı dinde mutlaka sevgi üzerine kuruludur. E, bağnazlık da demek ki o dini temsil etmiyor. Şimdi özgürlükler ve demokrasi konusunda bu gerçekten çok önemli. Kur'an'da bir demokrasi şekli var. Bu demokrasi şeklini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi döneminde uygulamış, Medine vesikasıyla ve daha diğer bütün anlaşmalarıyla müthiş bir demokrasi getirmiş. Fakat bu demokrasi içinde bir benzeri bile şu anda yapılamıyor. Yani yapmaya çok çalışıyorlar fakat onun bir benzeri bile yok.
Evet, gerçekten.
Bakın düşünün ki Peygamberimizin hakimiyeti altındaki bir bölge orası. Orada bir kanun var ve bu kanun içine e, orada yaşayan Museviler dahil, Hristiyanlar dahil, putperestler dahil.
Evet.
Bunların hepsi oradaki o anayasadan faydalanıyorlar. Ve onların hepsine eşit haklar veriliyor.
Güvence altına alınmış durumda hepsi.
Mutlaka güvence altına alınıyor.
Evet.
Müslümanlar bir tehlikedeyken onlar tabii ki Müslümanların yardımına koşuyorlar. Fakat aynı, aynı şekilde bir putperest tehlikedeyse Müslümanlar da hemen ona yardıma koşuyorlar. Bakın bu zaten Kur'an'ın ayetidir. Mutlaka bir putperest bile olsa, barış içinde olduğumuz bir müşrik bile olsa onu koruyup kollamak bir Müslümanın sorumluluğudur. Bu e, Peygamberimiz döneminde uygulanmış. Şimdi e, ben bu konuyla ilgili ayetler okumak istiyorum ki kardeşlerimiz demokrasinin ve özgürlüğün Kur'an'da olan, gerçekten e, dinde olan bir gerçek olduğunu anlasınlar diye.
Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayette dinde zorlama ve baskı yoktur diyor Allah.
Evet.
Bu çok net bir <laughs> açıklamadır. Yani dinde zorlama ve baskı yok. Hiç kimseye baskı uygulamayı, uygulayamayız. Bu haramdır. Şimdi Kafirun suresi var. Allah diyor ki peygambere, de ki, peygambere hitaben, yani peygamberin bu şekilde söylemesi gerekiyor. Ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Siz benim taptığıma tapacak değilsiniz. Ben de sizin taptığınıza tap-, taptıklarınıza tapacak değilim. Siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Burada bir ayrım var. Yani siz istediğinize tapın, benim dinim de bana aittir. Dolayısıyla ne ben size karışırım ne de siz bana karışma hakkına sahipsiniz. Elbette tebliğ yapılır, bu ayrı bir konudur. Fakat karşı taraf eğer kendi inancında, kendi özgür düşüncesinde ısrar etmek istiyorsa dinde ona karışma hiçbir şekilde yoktur.
Şimdi e, bu söylediğin ayetlerde zaten hemen okunur okunmaz, yani herhangi bir tefsire ve açıklamaya dahi gerek olmayacak şekilde çok net olarak görülüyor. Fakat e, bazı insanlar bunun aksini iddia edebiliyorlar. Ama Allah eğer dinde baskı ve zorlama yoktur diyorsa ve siz herhangi bir şekilde en ufak bir baskı, insanların yaşam şekline, insanların inançlarına yönelik herhangi bir zorlamayı görüyorsanız o İslam dinine ait değildir. Bunu net olarak inançlı veya inançsız kim olursa olsun bakıp hemen bu teşhisi yapabilir. Çünkü e, Allah bir şey söylediğinde eğer o eyleme aksi yönde tavır gösteren herhangi bir insan varsa o noktada İslam dininden çıkmış demektir o kişi. O yüzden bizim ölçümüz her zaman Allah'ın sözüdür Kur'an'daki. O eylemi uygulayan veya e, o tavır içerisinde olup kendisine Müslüman diyen kişi en hafif olarak hata içerisine girmiştir. Ama aksinde gerçek anlamda dini yaşamıyor demektir. O yüzden bizim hiçbir zaman ölçümüz insanların yaşadıkları değil, her zaman Allah'ın söylediğidir.
İnşallah. Ee, bu ayetlere devam ediyorum ben. Çünkü kardeşlerimizin Kur'an'daki bunun bu konuyla ilgili ayetleri bilmeleri önemli.
Evet.
Yine Kaf suresi kırk beşinci ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Allah diyor ki biz onların neler söylediklerini biliriz, daha iyi biliriz diyor. Sen onların üzerine bir zorba değilsin. Yani onlara güç kullanacak, ona onlara herhangi bir şekilde baskı yapma yükümlülüğün senin yok diye peygambere hitap var burada yine.
Yani bir uygulamayı zorla yaptırmıyor Peygamberimiz hiçbir zaman.
Evet.
Sadece tebliğ yapıyor. Ancak tebliğci hükmünde.
Tabii. Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayette de ve de ki diyor, tekrar Allah bakın peygambere de ki diyor, hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yani o tamamen insanlara bırakılmış bir şey. Yine Yunus suresi doksan dokuzuncu ayette eğer Rabbin dileseydi yeryüzündekilerin tümü topluca iman ederdi. Öyleyse onlar mümin oluncaya kadar insanları sen mi zorlayacaksın? Yani Allah dilese zaten herkese iman ettirme gücüne sahip. Dolayısıyla bizim o konuda zorlamamız bir insanı hiçbir şey zaten sonucunda ifade etmeyecektir. Ve Allah bunu istemiyor.
Bu her zaman anlatırız. Bir insanı zorlamak, dinde zorlamak onu münafık haline getirir. Sizi mutlu etmek için o müminim, Müslümanım der ama aslında dine karşı çok büyük bir kin duyabilir ve arka planda bir münafık olur. Yani kendi mümin gibi gösteren bir münafık haline gelir. İşte bu İslam'a çok büyük bir tehlikedir. Dolayısıyla böyle bir şey yaratmak değil, sevgiyle gerçekten Kur'an'ın dilini anlatarak insanları Allah'ın dinine çekmeye çalışmak gerekir. Onun sonucunda da dileyen iman eder, dileyen de inkar, inkar eder. Yine son bir ayet daha okuyacağım. Gâşiye suresi yirmi bir ve yirmi ikinci ayetler. Artık sen öğüt verip hatırlat, sen yalnızca bir öğüt verici, bir hatırlatıcısın. Onlara zor ve baskı uygulayacak değilsin.
Evet, maşallah.
Maşallah.
Peygamberimiz de zaten Kur'an'ın gerçek anlamda en iyi uygulayıcısı olduğu için Medine vesikasında da anlattığın gibi ve bütün hayatında da gösterdiği gibi hem müşriklere hem de bütün insanlara, bütün inançtan insanlara ve tabii ki Müslümanlara da en güzel ahlak göstermiştir. Biz de tabii ki Kur'an'da Allah'ın anlattığı ayetleri ve onun en iyi uygulayıcısı olan Peygamberimize örnek alıyoruz. Onun dışındaki aksi yöndeki hiçbir model bizim için, yani inananlar için, Müslümanlar için geçerli değildir inşallah.